Arkadaşlar bugün sizlerle video çekiyoruz.
Herkese merhaba. Arkadaşlar, ben neden on dört gün video çekmedim? Herkes bana soruyor. Anıl video çek, Anıl video çekmiyor. Çekiyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar birincisi biz şarkıyı yapıyoruz. Çağatay birlikte. Çağatay zaten yanında. İkincisi biz on beş bin kupaya uğraş, uğraşıyoruz. Uğraşmak üzereyiz. Bugün yani bu videoda on beş bin kupa olacağımı göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, benim de on dört bin olmamı göreceksiniz.
O yüzden
Hatta göstersene.
yok, hiç göstermeye gerek yok. Şu an Çağatay zaten on üç bin yedi yüz yirmi dört kupa. Çağatay'ı on dört bin görmeyeceksiniz ama yarın görebilirsiniz. Ama, ama ben on beş bin kupa olacağım. Bu arada Çağatay Fix açtı.
Kanka,
Ben de Sem açtım. on beş bin kupada şu gizemliyi açacağım. Şu çift hesaplaşma oynuyoruz.
kanka ben bugün
Sen iki yüz elli kastık bile zaten.
arkadaşlar ben bugün olurum, evet ya. Olurum olurum. on dört bin olurum.
on dört bin bilmiyorum, hadi. Hadi Çağatay, neyse hadi başlayalım maça.
Çift mi?
Arkan, evet çift hesaplaşma.
Ne oynuyorsun? Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Ö-, bu an öncelikle kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Maçımız başladı.
Sen niye böyle bug'a girdin lan az önce?
Ne bana?
Ben benim telefonda bug'a girdi.
Ne bana ne? Kitin ultisi var. Kaç.
Kaçmaya çalıştım, kaçamadım. Ya kanka bu kit benim üstüme atlıyor ikide bir ya.
Benim de üstüme atladı. Yenildik. Ne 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 ne.
Bir kupa kaybettim, çok kötü.
Bu arada ben de bir kupa kaybettim. Arkadaşlar bu arada bu uzun video olacak. En az yirmi dakika, en fazla yarım saat olabilir.
yirmi saat mi?
Hayır, yirmi dakika, en, en fazla otuz dakika, yarım saat yani.
O yüzden zaten on dört günden beri video atmıyoruz. Kupa kasmaya çalışıyoruz. Şarkının yarısını tamamladık. Aramızda bazı şarkı ne zaman gelecek diyor. Arkadaşlar şarkının yarısını biz tamamladık. Şarkı o kadar güzel oldu ki yani. Çağatay'ın uygun, ikimizin de uygun ritmi bulamadığımız için yapamıyoruz. İkimizin de uygun olan ritmi yapacağız.
Arkadaşlar şarkıyı yapmak için o kadar bir kavga ettik ki onun kamera arkasını atabiliriz hatta size.
Öyle atacağız. Kanka kayıt yapmadık ki ama.
Nasıl kayıt? Kayıtta değil mi?
Yapmadık.
Neyse arkadaşlar biz atarız size.
Ya ama herkes beni sıkıştırdı burada. Ne yapabilirim? Neyse.
Neyse arkadaşlar.
Dünyanın en şanslı hesabından sonunda karakter açıldı yani. O da sen.
Bende de Fix. Fins yani. Fin.
Çağatay'ın da dünyanın en şanssız ikinci hesabı.
Yok. En fazla birinci hesap. En az birinci hesabı.
Ne alaka?
Var ya biz en şanssız hesaplardan dördüncüyüzdür.
Evet.
Sen beş, ben ben dördüncü, sen beşinci.
Mini. Ne alaka? Senin kırk tane karakterin var. Benden az kupası. Benim otuz dokuz karakterim var. Senden çok kupayım.
Aramızda kaç fark var ya?
Kupa olarak mı yoksa şanssızlık olarak mı?
Kupa.
Yani bin ile bin beş yüz arasında.
Ben aldım kanka.
Zaten Brawl Stars oynamayı da birazcık bıraktım. Niye? Başka oyunlar oynuyorum.
Gama itik taş falan oynuyor arkadaşlar.
Ne?
Gama itik taş oynuyor.
Evet.
Arkadaşlar istiyorsanız bu video on beğeni gelirse Gama itik taş da oynayabiliriz.
Yok beş beğeni.
beş.
Evet beş. Arkadaşlar ama siz elinizden geleni yapın.
Siz on like'ı da yapın ama en az beş like.
Arkadaşlar yani istediğiniz kadar beğeni atın. Biz yine de sizler, sizler için Gamoitik Taş indirimi yaparız.
Na na na. Geometry Dash videosu yaparız.
İndirme. Yani üç beğeni olsa da yap oynarız.
Yaparız. Oynayacağız tabii ki de.
Aranızda Gamoitik Taş bilmeyen de var.
He.
YouTube'dan bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun, tavsiye ederim.
Bir o kadar da sinir bozucu.
Evet yani böyle oynarken ayağın falan böyle acayip titriyor.
Ne ayağa kanka. Böyle kan gibi bir şeyler var. O kanıyı böyle dikenleri çarptırmayacağım.
Benim her yerim titriyor oynarken sinirden.
Ne?
Oynarken sinirden her yerim titriyor.
Evet, bir de böyle panik atak geçirebiliyor.
Evet. Böyle N P C. Aa, gözlerim yandı.
Jesse gel bakayım. Buna Edgar var. Gel bakayım Edgar. Oo, şimdi patladı orada. Ba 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 ba. Ay Shelly gelme. Shelly bana gelme. Shelly, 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 Shelly. Dostum Shelly. Shelly lütfen. Bak lütfen. Bak gördün işte Shelly. Ne yapabilirim ama neyse ikinci olduk.
Playtime's over, kids.
Oldu.
Sessizlik oldu nedense.
Bir anda sessizlik oldu.
Evet.
Sen niye konuşmuyorsun?
Kanka sen niye konuşmuyorsun?
Yandık.
Arkadaşlar bağırasım geliyor ya. Bu videoda yüksek ses vardır.
Ben niye?
Sesi biraz kısalım.
Zaten her videoda yüksek ses var.
Kanka başlığına şey yaz. Not. Bu videoda çok ses olabilir yaz. Ben bağırıyorum ya.
Yok. Yazmayacağım.
Niye? Sen sordun.
Böyle on beş bin kupa olduk. Böyle. Brawl Stars B T şu falan.
Immobile. Mobilya. Şaka şaka. Arkadaşlar ben Be- Beşiktaşlıyım. Akşam yenildik, sinirden ağladım.
Bence ağladı.
Immobile. Bak Immobile'yi son dakikada getirdiler. Oğlum Immobile'yi son dakikada niye sokuyorsunuz? Anıl yanımdaydı, nasıl ağladığımı gördün değil mi?
Evet. Böyle ühü ühü ağladım. Ühü ühü ağladım.
O değil de çok güzel ağladım lan.
Evet. Aa, iki kanka yenildik. Gidiyor gönlümün efendisi. Gönlümün efendisi gitti. Neyse ikinci oldu. Üçüncü olmaktan iyidir.
Arkadaşlar ben bu videoda Finx'i de kasıyorum. Hem kupa kasıyorum hem de hayatı kasıyorum. Arkadaşlar biz böyle devam ederken hani şey yapıyorlar ya, görev kasarken falan böyle tekrar oyna diyorlar ya. Biz de böyle tekrar tekrar oynayacağız şimdi. Bak kanka benim yaptığımı seçeceksin, tamam mı? Benim dediğimi yapacaksın. Böyle maç bittiğinde beni bekleyeceksin.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Son günlerde abone sayımız, abone olmanızı bayağı yavaşladı.
Bir düşüyor bir artıyor.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Siz bizim kanala galiba hiç böyle unutmaya başladınız. Hiç böyle hep abone sayısı
Ulti açacak.
abone sayınız böyle yerinde kalıyor yani. Mesela altmış abone, altmış bir abone öyle bir şeydi. altmış bir abone.
Hayır hayır bak. altmış abone hop elli dokuza düştü.
altmış bir abonede kalıyor.
altmış abone oldu, elli dokuza düştü. Ondan sonra altmış altmış bir.
Sonra böyle altmış bir abone kaldık, hep altmış bir kalıyor. Arkadaşlar hiç bak hiç altmış ikiyi görmedik. Ne olur altmış iki yapın. Ya da yetmiş çok istiyorum.
Evet arkadaşlar. Bu, bu şimdiki hedefimiz yetmiş abone. yetmiş abone yapabilirsiniz.
Hatta yetmiş abone olana kadar bizim şarkımız çıkar bile.
Şarkımız çıkar.
Evet.
Birazcık şüpheli oldu.
Oy nasıl aldım Çağatay.
Arkadaşlar o zaman sıradaki hedefimiz yetmiş abonede şarkımız çıkıyor. Arkadaşlar çünkü elli abonede yapamıyoruz.
Geçmiş olsun.
Ya da altmış abone yapamayacağız. Çünkü acayip zor.
Acayip zor, evet.
Gerçekten acayip zor. Özür dileriz ama yapmak için biraz zaman bulun. Söz veriyoruz yetmiş bir yetmiş abonede yapacağız. Değil mi?
Evet. Zaten iki ayda zaten şarkının yarısına geldik. Çok amatör olduğumuzdan dolayı birazcık zor geliyor bize.
İki aydan beri bak gerçekten.
Yani her ay şarkı yapamayacağımıza göre
Arkadaşlar çünkü okullarımız da var. Yani edit arkadaşlarım diyor mesela ad vermek istemiyorum. Şey diyorlar.
şarkı ne zaman gelecek?
Evet şarkı ne zaman gelecek? Anıl'dan arkadaşlarım da öyle.
Benim okuldaki arkadaşlarım da böyle yan sınıftan şarkı ne zaman gelecek? Şarkı gelmiyor. Abonelikten çıkacağım diyerek söz ediyorlar. Arkadaşlar sabredin, illaki çıkacak yetmiş abonede. Zaten yetmiş abone kadar biz onu tamamlarız.
Evet. Çaldı.
Ama şarkı bayağı güzel oldu yani. Yarısı bayağı güzel. Ama şarkıda çok çok geçen kelimeler bulunuyor.
Arkadaşlar böyle şarkıyı sevmezsiniz de olur. Yani böyle şarkıyı büyük ihtimalle sevmeyeceksiniz.
Ne alaka kanka, herkes sever ve güler.
Bence sevmezler.
Güler derken niye gülsünler ki yani, severler en fazla. En fazla beğenmedim, daha güzelini yapabilirsin diyecekler. Nikolaj, Nikol'cum keşke yanlış aksesuarı seçmeseydin. Şu an bir darmadağın yapacaktın.
Arkadaşlar yarısı bizi izliyor ama abone olmuyor. Ne olur abone olun.
Evet. Yine bol bol video, videomuzu paylaşın. Onu, çünkü videomuzun izlenmesi bayağı azaldı. Videoyu paylaşsın. Paylaşın ki böyle.
Arkadaşlarınıza paylaşın arkadaşlar videoları.
Böyle abone olduktan sonra da bir tane zil işareti var. Ona tıklamayı unutmayın.
Bildirimi açma mıydı neydi?
Bildirimi açma.
Evet.
Bildirimi açma. Arkadaşlar biz şimdi kupa kasacağız. Şimdilik beş dakika ara vereceğiz. Ondan sonra görüşürüz. Yani beş dakika sonra beş dakika sonra beş dakika sonra geri geleceğiz.
Geri geleceğiz.
Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.
Bye bye.
Değil. Evet arkadaşlar geri geldik. on yirmi kupa falan kastık. Ve hala maçımıza devam edeceğiz. Niye vuruyorum bunu?
Çıt diye ses geldi lan.
Kanka maç başladı. Gerçekten maç başladı.
Noob.
Ha, sensin bu.
Noob. Noob. Anıl Gürcan'a abone olun.
Arkadaşlar inanmıyorsanız ben yirmi bin kupada adamları bile rahatça yeniyorum.
Kanka ben de yendim. Sus be.
Hem de elmas ya da efsanevi olanlar. Ay, elmas ya da gizemli olanlar.
Arkadaşlar ben de elmasım. Ben elmasım arkadaşlar mesela.
Ama seni yenerim.
Beni yenemez.
Yenerim.
Yenemiyor.
Ya bak hala yeniyorum, hala inanmıyor. Şuna bak.
Fins versus gel.
Tamam.
Fins versus gel.
Bu videodan sonra vs atacağız.
Short versus. Bak short çek. Tamam mı?
Şu an çekemiyor ki. Şu an çekmeyi bilmiyorum.
V S atarken short çekelim.
Ama bak Dynamite ya da Colt.
Niye? Ben onlarda kötüyüm.
Piper o zaman.
Tamam, Piper versus iyi.
Tamam. Yeneceğini bil, biliyor ama hala V S istiyor.
Rico versus yenerim.
Rico vs yenerim.
Rico diyorum, Piper.
Şüpheli.
Çaresizlik.
Şaka yaptın değil mi?
Hayır.
Oha.
Çaresizlik ne demek ki kanka?
Kanka. Daha önce Piper versus attık ya. Yendim seni. İnanmıyor musun?
Yo. Yendim. Ben sen ben seni yendim.
Yendim işte. Yenmedin kanka.
Yendim.
Yenmedin. Hatta dokuz sıfır tekledim seni.
Ay biz de.
Let's go beat up some bots. Time for an argy bargy!
Dur bir saniye. Fins'i galiba şeyden geçtim. Seni geçtim.
Hayır. üç yüz altı yirmi beş.
Senin Fins kaç? Ya ne ne?
Ben zaten Fix'ten geri kasacağım. dört yüz yapacağım yani.
Ben de.
Kankacığım senin, senin bir hedefin var mı?
Evet arkadaşlar, maça başladık.
Time to hit 'em with the old one, two.
Maç başladı. Yirmi.
Arkadaşlar bu beni dövüyor.
Ne ne alaka?
Kafama vuruyor.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Ben, ben Çağatay'la arkadaş olduğum için ne dövmesi ne alaka?
Şaka. Şaka yaptım arkadaşlar, dövmüyor. Ben Anıl'dan büyüğüm arkadaşlar.
Ee, aynen. Daha dokuz yaşında değilsin.
Boxes, and I cannot.
Ben daha on yaşındayım. Bir de aynı.
Yo dokuz yaşındayım. Kes.
Sesinden belli oluyor zaten.
Kes.
Çocuk gibi sesim var. Benim birazcık yetişkin sesi.
Emin. Emin misin?
Hmm.
Oh!
That was a low blow.
Arkadaşlar bir de bir tane hatırlıyor musunuz? Biz bir tane hesap bizim videomuzu çalmıştı.
Evet, o videoyu sildik.
Silemedik.
Niye? Babam görmüyor. Zaten aa, adamın maçının pini var. Adamın maçının pini var.
O ne be?
Ne olduğunu söyleyeyim mi?
Geçtim. Geçtim.
E geçtiğinde ben dört yüz yapacağım yani. Arkadaşlar ben bir dakika geçeceğim. Çağatay maçının pinin ne olduğunu anlatacağım. Evet arkadaşlar, maçımızı maçlarımıza devam ediyoruz.
Let's go beat up some bots.
Kanka yandık biz. Kaç. Kaç.
Hmm, benim internet çok donuyor ya.
Donuyor da. Senin telefon bayağı kasacak. Dört ay içinde yok olacak zaten o.
Ya kanka sus.
Neden susayım?
Öyle şeyler deme.
Ee, kanka tamam demeyeceğim. Ama olabilir yani.
Kanka belki şu odada olduğumuz için olabilir.
Yok kanka ya, internet full çekiyor.
Hı?
İnternet full çekiyor.
Kanka internette bir sorun olabilir mi?
Hayır, bu odada tıkır tıkır işliyor. Benim internetim her zaman iyidir.
Şu Mortis'i yenersem senin senin internette bir sıkıntı var.
Ya kankacığım. Mortis'i yendim kanka.
Hayır, ben bunu V S atıp yenersem
Bence senin internetin bozuk.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
With the old one, two.
Allah'ım inşallah bir şey yoktur.
Oo, doksan üç. doksan üç.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Neden gidiyor? Gitmeyin.
Hadi arkadaşlar bay bay.
Hiçbir yere. Nara. Gel buraya. Kanka. Gel buraya.
Tamam.
Neden?
Canım istiyor.
Ne?
Boş ver, YouTube bakacağım.
Evet arkadaşlar. Çağatay'la ufak bir tartışmadan sonra son en azından başlayabildik.
Ah! Ah!
Bağırma.
Bağıracağım.
Put up your dukes.
İkinci olursak bayağı iyi şeyler olacak.
Ya da birinci.
Gelsin on beş bin kupa.
Arkadaşlar ben biraz şımarmaya başladım galiba.
Ne, ben de şımarım.
He?
Ben de şımarım. Dikkatli ol.
Ama biraz şımarsana.
Neden şımarım?
Video daha çok izlenir. <laughs>
Ne yapıyorsun izledin aynen. Aa, izledin tabii ki de.
Hani son bir maçtı?
Senin kanka. Olabilir dedim ama son bir maç olabilir. Yanımızda efsanevi var, efsanevi.
Oh my gosh.
Ne olmamış? Ben ustalar gördüm, bunu bile yendim.
Prolar varsa yandık ama.
Kanka pro sadece ilk iki yüz kişi yaptı. Bu kupada çıkması mümkün değil.
elli yüz bin kişi ama. elli yüz bindi. yüz elli kişi.
iki yüz ilk iki yüzde var dedim. iki yüz binde değil dedim.
Bana ne kimde varsa kimde var.
Az önce çok saçma cümle kurdum. iki yüz binde değil dedim. O kadar çok D harfi var ya.
Kafam karıştı kanka. Ne dedin lan az önce?
Hmm. iki yüzde değil dedim.
Kanka tek bir tane D var. Yok iki tane var.
üç dört tane D var işte.
Yo.
B ve D o kadar aynı harfler ki.
Apatı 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 apatı. Oy nasıl oldu ama? Emlak.
Ardından yenileceğiz biz. Çok çok çok.
Yeah!
Yeah! İşte bu. İşte bu. Anından on beş bin kupayı görüyorsunuz.
Come on, come on.
Gizemliyi açıyorum.
<laughs>
Yeter ya. Yeter ya. Yeter. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoya like atmayı ve bildirimlerinizi açmayı ve bu videolarımızı paylaşmayı unutmayın.
Yani ding dong. Tamam kes artık.
Görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay. Kapatıyor.